Merhaba arkadaşlar, ben Emir 21333 kanalından Emir. Bugün sizlere video çekeceğim, daha doğrusu bilgisayarı göstereceğim. Tabii ki bu ilk videom. Evet, çektiğim bilgisayar öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi Windows 10. Öneriyor muyum derseniz önermiyorum. Hiç güzel değil. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, bundan sonra ne videoları gelecek? İlk önce bir Agario videosu çektim. İlk olarak onu yükleyeceğim. Ondan sonra full Wolf Team düşünüyorum. Clan vs olsun, normal düz olsun. Clan vs çekmeyi düşünüyorum. Önerdiğiniz oyunlar varsa onları da çekerim arkadaşlar. Evet, şimdi bilgisayarı tanımaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı tablet moduna alabiliyoruz. Mesela bakın böyle. Gördüğünüz gibi bir sürü şeyim açık benim şimdi. Böyle yeni masaüstü dediğim zaman buraya giriyorum ve hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorum. Mesela bakın. Bakın burada mesela bu dosyayı açtım değil mi ben? Ondan sonra buraya gelip yeni masaüstünde bakın yok. Ama geri döndüğünüz zaman var. Evet arkadaşlar, başka ne gösterebilirim? Burada böyle özelliklerimiz var. TeamViewer falan. Buradan aç kapa, uyku, tüm uygulamalar, dosya gezgini. Ondan sonra arkadaşlar böyle hızlı iletişim merkezi var. Mesela arkadaşlar böyle yaptığımız zaman kablosuz ağları buluyoruz. Bulabiliyoruz daha doğrusu, başkalarının Wi-Fi'sine bağlanabiliyoruz. Bir de arkadaşlar tablet modumuz var. Az önceki tablet modu değildi herhalde. Görev görünümüymüş, pardon, özür dilerim. Tablet modu dediğimiz zaman da gördüğünüz gibi arkadaşlar açık her şey ayağımıza geliyor böyle. Bir bakışta yaşam falan, haberler. Ondan sonra bakın böyle. Sonra bakın böyle geri diyebiliyoruz. Böyle kapatabiliyoruz işte böyle. Böyle kapat. İşte arkadaşlar böyle. Böyle bir şey. Böyle yani. Bundan sonra buraya geri geliyoruz. Buna basıyoruz. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Ondan sonra not, böyle not defterimiz açılıyor. Başka ne gösterebilirim size? Yani sessiz saatler falan, konum, tüm ayarlar. Böyle internet, kişiselleştirme, gizlilik, erişim kolaylığı, zaman, dil, hesaplar, güncelleştirme vesaire. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik diyelim ve diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Umarım kısa zamanda büyürüz. Sizin desteğinize çok